Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere MSI Afterburner programını kullanarak nasıl ekran kartımıza OC yaparız ve nasıl oyundayken sıcaklık, kullanım değerlerini görebiliriz, bunu göstereceğim size. Öncelikle değerleri görmek için buradaki R tuşuna bir kere basıyoruz ve izlemeye geliyoruz. Buradan şu sol tarafın işaretli olmasına dikkat edin. Yani şu şekilde olmasın. Şu şekilde olmasın. İşaretli olmasına dikkat edin. Ondan sonra istediğiniz şeyin üstüne bir kere tıkladıktan sonra OCD'de göster bilgi ekranı tikini işaretlerseniz oyuna girdiğiniz zaman istediğiniz şeyleri görebilirsiniz. Bazılarında bu seçenek yok. Bunun sebebi de MSI Afterburner'ı kurarken Rivatiner'ı kurmamanız. Bunun çözümü de bu şekilde. Şimdi ekran kartına nasıl OC yapacağımıza gelirsek şuradaki ufak Wi-Fi simgesi gibi olan şeye tıklıyoruz. Böyle bir sekme açılıyor karşımıza. Voltaj değerleri. Buradan OC Scanner'a basıyoruz. Buradan ilk olarak teste basıyoruz. Yaklaşık bu 5 dakika gibi bir süre sürüyor. Ben bittikten sonra videoyu yeniden başlatacağım. Test bittikten sonra arkadaşlar burada test completed yazıyor. Bundan sonra scan'e basıyoruz ve otomatik olarak OC'miz oluyor. Şu şekilde göstereyim. Ben bu profili atamıştım. Önceden yapmıştım. Olduğu zaman, yani uygulandığı zaman core clock'un orasını, yani şu kısmında şurada curve yazıyor. Bu olduğu anlamına geliyor. Hepinize iyi günler.